Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte Kayıp Orman Şarkısı adlı hikayemizi okuyacağız. Bu kitabı Cezve Çocuk Yayıncılık'tan Tuğba Coşkuner yazdı. Hadi hep birlikte hikayemizi okumaya başlayalım. Ne dersiniz? Vera, dedesinin bozuk oyuncaklarla dolu evinden güç bela dışarıya fırladı ve kırlara doğru pat pat koşmaya başladı. Kapıdaki oyuncak tamircisi tabelası kaybolana dek hiç mi hiç durmadı. Doğrusu kocaman kaşif çantasıyla yürümeyi yeni öğrenmiş yavru bir dinozora benziyordu. Vera önce keçilerin zıplaya zıplaya açtığı patikadan aşağıya indi. Sonra nazik gelinciklerin rüzgarda sallana sallana dans et edişini seyretti. Bir bulut tarlasını andıran kara hindibaların tam ortasına pof diye atladı ve birkaçını gökyüzüne üfledi. Çekirgelerin konser verdiği sazlıkların yanından geçti. Dereye giden çamurlu bayırda şapur şupur gezindi. Açıkçası üstünü başını temiz tutmak için hiç de çaba göstermedi. Dikenli böğürtlen çalılarına dikkat etti ve alıç ağacına selam verdi. Düğüne gidecek gibi süslenmiş erguvanı sımsıkı kucaklayıp hasret giderdi. Ardından gözleri şapkalı mantarları aradı. Sonra da hemen başının üzerindeki yabani elmalardan birini kırtladı. Ama tam o sırada çok üzücü bir şeyin farkına vardı. Kırdaki her şey değişmişti sanki. Eski renkleri, eski canlılıkları, eski tatları, eski kokuları kalmamıştı. Tilki sarısı başak tarlaları bile asfalt grisinden farksızdı. İnsanın kalbini kucaklayan o kadife notalı orman şarkısı artık hiç duyulmuyordu. Vera'nın içini bir ürperti kapladı. Bunu hemen arkadaşı Kaplumbağa Torti'ye sormalıydı. Kaplumbağa Torti'yi bulmak kolay olmadı. Çünkü Torti en sevdiği otları kemirmek yerine göl kenarında balık tutuyordu. Halbuki Torti balık sevmiyordu. Üstelik oyuncak kulesi devrilmiş bir çocuk kadar da kızgındı. Vera şaşkınlıkla yanına yanaştı. "Bu halin ne Torti?" dedi. Torti Vera'nın yüzüne bile bakmadı. Durmaksızın oflayıp pufladı. Ağzının kenarıyla kendisini rahat bırakmasını ve hemen buradan uzaklaşmasını söyledi. Balıkların kaçıp gitmesini istemezdi.
Vera aklı daha da karışmış bir şekilde oradan ayrıldı. Şimdi kafasının içi bir arı kovanını andırıyordu. Bir sürü kötü düşünce başının üzerinde vızır vızır dolanıyordu. Tam da bu sırada kuşların yorgunluktan uçamayacak kadar halsiz düştüklerini gördü. Sincaplarınsa buldukları yemişleri aynı yöne doğru götürmeye çalıştıklarını. Tüm hayvanlar mutsuzdu sanki, zayıflamışlardı ve sanki günlerdir uyumuyorlardı. Vera düşünmek için küçük bir taşın üzerine oturdu. Bu sırada ayağının altında ufacık bir hareketlilik oldu. Sanki birisi ayağını gıdıklıyordu. Vera ayağını kaldırdı, altından küçük bir fındık faresi fır diye fırladı. Farenin gözleri doğum günü pastasını üfleyen çocuklar gibi umutla parlıyordu. Vera irkildi irkilmesine ama fındık faresi çoktan gözlerini gözlerine dikmişti. Vera bu ısrarlı bakışlar yüzünden hiçbir yere gidemedi. Önce fındık faresi kik kik kikir dedi. Merhaba, ben fındık faresi Kikirik. Sen kimsin? Sonra da Vera kek kek kekeledi. Şey, ben Vera. Her yaz buraya gelirim çünkü bir doğa kaşifiyim. Ama galiba sen yenisin. Fare Kikirik ise evet dedi. Geleli çok zaman geçmedi. Vera Kikirik'e alışınca ona ormandakilere neler olduğunu sordu. Kikirik'in anlattıklarını duyunca Vera'nın içi kış yutmuş gibi soğudu. Brrr deyip dişlerini birbirine vurdu. Bunların hiçbiri gerçek olamazdı. Herhalde bu bir şakaydı. Ama Kikirik sözünü bitirdiğinde ne kah kah kahkaha attı ne de etrafta bulunan bir kamera şakası olduğuna dair bir kamera vardı. Sonunda Vera o korkunç yeri görmeye karar verdi. Kikirik ise birlikte gitmeyi teklif etti ona. Gidene dek çıt bile çıkarmadılar. Yavaş yavaş ormanın derinliklerine doğru yol aldılar. Hatta o kadar dikkatli davrandılar ki bir böcek hıçkırsa sesi duyulurdu. Buna rağmen ikisi de etrafı gözleyip durdu. Kikirik bir fındık faresi olmasına rağmen korkusuzca hareket ediyordu. Baksanıza herkesten farklı davranıyordu. Oysa ki tüm hayvanların gözlerindeki ışık kaybolmuştu. Kocaman olanları bile mutsuzluk içinde bir o yana bir bu yana savrulup duruyordu. Fındık faresi Kikirik hariç. O ormanın en küçük hayvanlarındandı ama hepsinden daha cesurdu.
Bir süre sonra ikisi de o dehşet verici yere vardı. Vera usulca yaprakları araladı ancak gördüklerine bir türlü inanamadı. Yoksa bu bir rüya mıydı? Önce gözlerini kapayıp açtı, sonra birkaç kere kurbağa yürüyüşü yaptı. Ardından kollarını çırparak bir kuş gibi pır pır uçmaya çalıştı. Elleri üzerinde yürümeye çabalasa da hemen güm diye yere yapıştı. Gördüklerinin gerçek olduğu apaçık ortadaydı. Ayı Hortgöz herkese emirler yağdırıyor, arkadaşlarıyla birlikte diğer hayvanlara zorbaca davranıyordu. Dediklerini kabul etmeyeni ise tehdit ediyordu. Porsukları lif, flamingoları duş başlığı olarak kullanıyordu. Kurbağalarsa vırak vırak vıraklayarak sabah akşam ayılara konser veriyordu. Terzi karıncaları ve ipek böceklerini kendilerine havalı kıyafetler dikmeleri için zorlamışlardı. Kıyafetlerini ise geyiklerin boynuzlarına asmışlar, ateş böceklerini gece lambası olsun diye kavanoza tıkıştırmışlardı. Yumuşak kürklü pofuduk tavşanlarla da ayakkabılarını parlatıyorlardı. Hortgöz ve arkadaşları kirpikleri tarak, kunduzları tırnak makası, pelikanın gagasını ise çöp kutusu yapmışlardı. Yılansa börek açmak için oklava olarak kullanılmaktan artık çok sıkılmıştı. Un burnuna kaçıyor, kaçıp duruyor, sürekli onu hapşırtıyordu. Hayvanlar kendi işlerini yapamaz, sürekli ayılarla ilgilenir olmuşlardı. Ormandaki denge bozulmuş, yavaş yavaş tüm renkler ve melodiler kaybolmuştu. O anda Vera, ormanın eski halini ne kadar çok özlediğini fark etti. Mesela şehirdeki hiçbir meyve buradakiler kadar leziz değildi. Oradaki baharlar buradakine hiç benzemezdi. Bu bir şeyi özlemenin binlerce yolundan sadece iki tanesiydi. Hort gözler yüzünden ormanda uzun zamandır kötücül rüzgarlar esiyordu. Diğer hayvanlar zayıflarken Hortgöz ve arkadaşları giderek şişmanlıyordu. Hatırlasanıza, kurbağa Torti bile onlar için balık avlıyordu. Ama işte her şey sonsuza kadar sürmüyordu. Bu Hortgöz'ün zorbalık krallığı bile olsa öyle. Kikirik ve Vera, Hortgöz ve arkadaşlarını izlerken her yer birden onlarca insanla doldu. Ellerinde ağlar, arabalarında ise kafesler vardı.
Bu insanlar hayvanat bahçesi görevlileriydi. Sonuçta böyle besili, böyle bakımlı, böyle güzel kıyafetleri olan ayıları sergilemeyi kim istemezdi ki? Ayıların bu türlüsü görülmüş şey değildi doğrusu. Vera şaşkınlığını üzerinden atamadan kikirik kik kik kikirdeyerek arkadaşlarını çağırdı. Kısa sürede her yer kikirik gibi yüzlerce fındık faresiyle kaynadı. Gaza gelip boks eldiven, eldivenini veya süper kahraman pelerini giyenler bile vardı. Hemen ileride ise toz dumana karışmış ayıların feryatları yeri göğü gümbürdetmeye başlamıştı. Ayılar hem şaşkınlıktan hem, hem de tembelleştiklerinden kaçmayı başaramamışlardı. İnsanlar onları çoktan kafeslere kapatmıştı. Şimdi hepsinin hali perişan, gözleri yaşlıydı. En sevdiği oyuncağı elinden alınmış minik bir kediye benziyorlardı. Diğerlerinin ise keyfine diyecek yoktu. Fındık faresi Kikirik hariç. O pek de huzurlu görünmüyordu. Kikirik kendinden beklenmeyecek bir sesle kikirdedi. Bu yaptığınız hiç de hoş değil, dedi. Görmüyor musunuz? Bu insanlar hort gözden bile cani. İlk başta kimse Kikirik'i umursamadı. Hepsi fareciğin bu haline çok şaşırdı. Ne istiyordu ki? İşte herkes artık özgürdü. Ama Kikirik susmadı. Buna izin veremeyiz. Biz hort gözler gibi değiliz, diye sözünü tamamladı. Sonunda Vera ve birkaçı kendisini anladı. İnsanları durdurmak için hemen işe başladı. Ama önce daha korkunç görünmek için tükürükle kaşlarını kaldırdılar. Sonra da kış uykusundan yeni uyanmış aç bir hayvan gibi sinirli görünmeye çalıştılar. Vera ve Kikirik dil dökerek kargaları, kirpileri, sincapları ve daha birçok hayvanı da ikna etti. Tamam işte, bu gerçekten de iyi bir ekipti. İnsanlar gitmeden hemen harekete geçilmeliydi. Kargalar insanların kafasına tak tak minik cevizler attı. Kirpiler ise bacaklarına fiu fiu ince oklar fırlattı. Kuşlardan biri kafeslerin anahtarlarını aldı, kunduzlarsa kıtır kıtır kemirerek tüm ağları koparttı. Bu sırada sincaplar boru tüftüflerle insanların dikkatlerini dağıttı. Kısa sürede hayvanat bahçesi görevlileri arabalarına atlayıp gitmişti. Arkalarına bakmaya bile cesaret edememişlerdi. Muhtemelen çok uzun zamanda bu olaydan bahsedemeyeceklerdi. Şimdi sıra ayıları kafeslerden çıkarmaya gelmişti. Ama hiçbir hayvan buna pek de istekli değildi. Sonuçta bu hort gözdü. Ne yapacağı belli olmazdı. Zaten kötüler de öyle birden akıllanmazdı.
Gerçi Hortgöz hiç de kendinde görünmüyordu. Galiba tuhaf bir şok geçiriyordu. Yoksa niye parmaklıkları öpmeye kalksındı? Vera bu fırsattan yararlandı, kafesleri bir bir açtı. Sonra da dedesinin evine doğru koşmaya başladı. Etrafa sevginin kokusu yayıldı. Bu koku Vera evin kapısına ulaşmadan dedesinin burnuna kadar vardı. Hatta kulakları kadifeden birkaç melodi bile çaldı. Cesur kaşiflere sorular. Çevrende Hortgöz gibi kişiler var mı? Varsa iyi bir insan olabilmesi için ona nasıl yardım edersin? Şimdi bir başka soru. Kikiri'yi sevdin mi? Kikiri'ye benzeyen bir arkadaşın var mı? Kikirik gibi bir dost insana neler kazandırır? Bu masalın kahramanlarından biri olsaydın, Hortgöz ve arkadaşlarını hayvanat bahçesi görevlilerinin elinden kurtarır mıydın? Şimdi Vera başka bir soru soruyor size. Vera'nın oyuncak tamircisi dedesini merak ediyor musun? Bir sonraki kitapta Vera'yı nasıl maceralar bekliyor olabilir? Sence Hortgöz akıllanmış mıdır? Hikayemiz burada bitti. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Sevgiler çocuklar.